Başlamış ya.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yani arkadaşım var yanımda. O da video çekiyor şu an. Sözleri karıştırmayın.
Arkadaşlar
Ali biraz uzaklaşsana, mikrofonlar aynı sesi almasın.
tamam. Arkadaşlar şimdi oyunu seçiyorum ben.
Arkadaşlar bugün ormanda 99 gece oynayacağız ama tek oynayacağım. Şaka yapıyorum. Tek oynamaya götüm ermiyor. Pardon arkadaşlar.
Osman şimdi yayını durdurmaya çalışsam nasıl durdurabilirim?
Onu da bilmiyorum ben. Yani bir daha bana böyle sorular sorursan senin burnunu kıvırıp çınarla birleştirip ondan sonra çubuk yapıp orana bir yerine şöyle böyle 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 hakemlerin poposuna sokacağım.
Arkadaşlar ormanda 99 geceye girelim.
Ben gireyim mi? Birlikte oynayalım. Sen de benden gir. Ben bundan giremiyorum arkadaşlar. Onunki iPad olduğu için. Benimki de.
Lan bir tane 1691, bir tane de 1044.
Oğlum ben senden giremiyorum. More more.
Vallahi Osman çıkamam.
More more. Çıkarsın çıkarsın. Çıkarsın. Ben de başkasından gireceğim. Ne? Arkadaşlar.
Arkadaşlar 1000 günlük adam var.
Ben de 5000'lik gün arkadaşlar var. Değil mi arkadaşlar? Kesinlikle arkadaşlar. Kesinlikle 10.000 günlük adam var. Kesinlikle daha yeni girmiyorum. Kesinlikle. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oluşturun 5 kişilik.
Bugünkü amacımız geyiği kurtarmak. Geyikle dost olmak.
Vazgeçtim.
Ali sen bir baksana, senden girmiş miyim?
Girdim.
Tamam. Açılırsa benimki de. Bugün amacımız Ali. Bence geyiği kurtarmak olsun.
Tamam. Sesimizi algılıyor değil mi şu anda?
Algılar. Şey tarafından tutmazsan mikrofon algılar. Aa, girdi arkadaşlar.
Şimdi buradan tutmam. Okey.
Sesin çok gitmez.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben seninle ne konuşmuştum? Bana video dışı söyleyebilirsin ama video içi söyleyemezsin. Yoksa sana bır bır patapinin poposuna sokup burnunu çıkartıp senin popona bir daha sokarım ve çubuk yaparım.
Osman bu arada ben
Tamam lütfen. Niye görsünler, YouTube kanalım belli bile değil.
Allah.
Evet arkadaşlar, çok sakin öksürüklerim var.
Oğlum bu ses ne? Tıs tıs. Game pası etti. Ha? 13 günüz arkadaşlar. Bu hesap yeni olduğu için. Neredesin Ali? Gel bunlardan gel. Gel bunlardan gel. Gel bunlardan gel. Gel bunlardan gel.
Gel.
Girdim mi ben sende?
Girdim.
Ben girdim mi?
Sen girersin.
Girmişim. Evet arkadaşlar. Ali ikimizin amacımız bandaj bulup geyiği canlandıracağız. Geyik bize yardım etsin.
Arkadaşlar buralarda azıcık biraz sessiz olabilirim, kusuruma bakmayın.
Evet, oyuna çok dalıyoruz. Şimdi buna girmesini de bekleyeceğiz. Arkadaşlar ikimizin toplu olarak Aldoruk'la yani o bir mağarada 99 gece oynayabiliriz. İsmini karıştırmış olabilirim. 2 gün hayatta kalmıştım. Çok sıkıcıydı. Ama oynarız. İsterseniz oynarız. Aldoruk'un YouTube hesabına yapın abi veya kardeşim yapabilirsin bence. Güzel bir oyun derseniz yaparız ikimiz birlikte. Değil mi Ali'ciğim?
Evet.
Çınar'la yaptığını görürsem seni yumruklarım. Hem de Thanos'un eldiveniyle. Arkadaşlar ateş oldum ben. Geyik de uçuyor. Bakar mısınız? Az önce uçuyordu. Yerde bandaj var şu an. Ve alamıyorum. Baksana. Burada bandaj var Ali. Bir gelip alsana.
Tamam.
Ha? Aa, yok oldu. O. Kaç olduk ki?
Benim çekicim oldu artık. Çekicim var.
O neye rastgele sıkıyor?
Ne? Ben dedim.
Kim sıkıyor ki? Ha baş.
Benim uzay silahım yok ki.
Niye? Sen kullanıyorsun.
Çocuğa verdim.
Niye?
Çocuğa verdim, çekiç aldım. Bir baltam var.
Niye bana vermiyorsun? Oğlum ben alıyorum. Benim önümden çıkmıyor. Oğlum ben hiçbir şey alamıyorum şu an. Koştu. Ali sen alsana şu düşürdüklerini.
Ben kıracağım sanıyordum.
Arkadaşlar sıkıntı çıkarsa yani videodan çıkıp bir daha aynı server'a gireceğim. Zanaat tezgahını yükseltti biri. Yatak yaparlarsa çok güzel olur. Sen niye bana vermedin onu?
Ne?
Alınmıyor arkadaşlar. Yemin ederim alınmıyor. Ayı tuzağı yaptı gitti ya.
Ya harbi değişik ya. Aldım ben bunları.
Onunu. Arkadaşlar kesinlikle yani yatak sesi. Arkadaş hiçbir şey alamıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben çocuk kurtarmaya gideceğim.
Arkadaşlar ben öldürsem mi kendimi? Öldüreyim çıkayım bir daha sizle gireyim. Olur mu?
Olur.
Oyun bug'a girdi çünkü kurtulamıyorum. Bug'dan. Tabi kurt bulalım da bir tane. Sistem arayüzü diyor. Öldürür müsün kardeş beni? Bilerek öldüm arkadaşlar. Çünkü bug'a giriyor. 15 olmuş şarjımız. Tıs. <laughs> Ne yaptın Ate? O şey Ali. Eski yatak mı? Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yatak mı? Normal yatak mı? Ne yapıyorsun? Kalp kırık arkadaşlar. Ne yaptın? Yatak mı yaptın? Bak şimdi küfre saldıracağım. Ali. Ne yaptın? Arkadaşlar. Bekle. Ne yaptın sen? Arkadaşlar kanalı çok güzel. Senin kaç abonen vardı? Aa girdi. Brom. Oyna. Evet. Evet dedim, tamam giriyor.
Etrafında dönerek.
Öldün mü? Arkadaşlar niye bu hiçbir şey söylemiyor? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, şimdi sandık açacağım. El feneri çıktı. Çok gereksiz.
Çok güzel. Remi.
Ama bana göre, size göre gerekli olabilir.
Arkadaşlar ormanda 99'da genel olarak benim amacım uzaylı şeyi. Neydi?
Ben uzaylı aldım, cyborg istiyorum şu anda.
Ben Cyborg kötü ya. Çok vuruyor. Çok yukarıya, çok uzun menzilli toplu öldürebiliyor. Ama şey yapamıyor. Yani çok güçlü vuramıyor. Değil mi?
Evet, çok
Ben ölüyüm. Canlandırabilirsiniz. Beni canlandırın. Ali sandık bulursan bandaj çıktığı gibi beni canlandır.
Hı hı. Ha bak seni canlandırıyor.
İstiyorsan gel. He?
Bak canlandırıyor.
Seni bir tane daha bulursan bandaj geyiği canlandırak. Canlandırak. Ha tamam, bu sefer öyle bir sıkıntımız yok. Tamam, alabiliyoruz istediğimizi. Yani bu taktikler çok güzel taktikler arkadaşlar. Evet yani. Evet. İyi balta. Mağazaya attım yanlışlıkla. Ha geldi geri. Arkadaşlar yani bu her zaman ya bu sandık çıkıyor ya da en iyi sandık çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bana mızrak geldi.
Burada bayağı bir şansı var. Aa bandaj. Geyiği canla iyileştireyim mi? Yapılıyorsa sen beni kandırmamışsın.
Evet şöyle.
Ateş nerede? Ha. Harita yaptık. Yaptılar. Şu bütün demirleri koyacağım. Normal bir yatak yapacağım.
Arkadaşlar ateş
Yatak yaptım arkadaşlar.
şöyle.
Geyik nerede? Hemen geyiğimizi canlandırak. İyileştirdim. Geyik iyileşti. Geyik yatıyor mu? Şu an. Ali.
Efendim.
Uyuyor mu? Canlandırdım ama.
İki tane gerekiyor.
İki tane mi?
Evet.
Ha. Canlandıracağım zannediyordum 2 saniyede.
Ama şimdi kayıt başlattım bir tane de. Roblox şeyinde.
Nasıl?
Baksana.
Şunu geri al. Evet. Şimdi bunları yedik. Gezeceğiz. Lan. Bir de değişik değişik sesler çıkartıyor. Ana! Adam kurtardı geyiği. Hala bir şeyler ters gidiyor. Daha fazla yardıma ihtiyacı var. Yiyecek mi veriyoruz? Yiyecek verin geyiğe. Havuç yer mi?
Neye öldün?
Arkadaşlar nasıl öldüm ya?
Neye öldün ki?
Arkadaşlar bu kadar olsun. Başka bir yayın başlatacağım.
Niye canım?
Osman nasıl kapatıyorduk bunu?
Bilmiyorum ben de onu tam. Başlatmayı biliyordum. Uygulamasına gir, kapat.
Girdim de.
Üstüne tıkla bir daha şeyin. Ben daha çok yemek vereceğim geyiğe. Onun için kurt kestim. Çünkü bizi kültüslerden korusa çok güzel olur. Değil mi?
Osman şimdi ben yayını durdurdum yani bitti.
Arkadaşlar. Evet.
Şimdi nasıl yükleyeceğim bunu? Sen bilirsin.
Tam hatırlamıyorum gerçekten.
YouTube'a gireyim.
Türlü canlanmadı ne sende? Geyik.
YouTube'da olması lazım diye düşünüyorum.
Ortaya git, videoya bak. Gözükür belki. Bilmiyorum.
Yok ya.
Bilmiyorum. Uygulamasından yapıyorsundur belki. Ama ben de uygulamayı bilmiyorum Ali. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar aslında saat 11 gibi basketbol antrenmanı olacaktı. Kabul etmedi çok fazla. İşte görselli olduğu için. Görselli ama şimdi geyikçiye veremeyeceğiz bunu. Ya da yok, verelim. Geyik bize bayağı bir lazım arkadaşlar. Geyik hala canı acıyor hala. Yemek mi istiyor ya?
Gel PUBG oynayalım mı?
Yok benim PUBG'm.
Tamam.
Free Fire'ım var. Evet arkadaşlar. Şimdi geyiğe mama vereceğiz. Mama. Geyik neredeydi ya? Nice. Aa, geyik canlanmış. Bir yerleri kokluyor.
Şimdi o şeyi öldürecek.
Neyi?
Şeyi.
Baykuyu.
Hayır. Yarasa. Oğlum ben niye çıktım lan oradan?
Neyden?
Roblox'tan.
Niye çıktın?
Öldüm mü?
Ne kokluyorsun kardeş? Ne diyorsun oğlum? Geceleyin mi kovalayıp yemeye çalışacak onu? Bize saldırmayacaksın değil mi geyik kardeş?
Sen de oyun donmuş belli ki.
Tam gece oldu. Hala kokluyor. Ne kokluyorsun kardeş sen? Ne diyorsun oğlum? Açmamışız şurayı, açalım hemen. Ne diyorsun oğlum? Oo, arkadaşlar mızrak çıktı. Hala bir şeyler kokluyor. Oo, buldum mağarayı arkadaşlar.
Onun içinde altın sandık var. Onun içinde altın sandık var.
Hadi geyik. Oo, sinirlendi ve çığlık attı. Yarasaymış gerçekten. Öldürüyor galiba. Cesedini atarsa çok iyi olur. Öldürdü.
Ama şanslı altın blok geliyor.
Ne?
Mehmet Lucky Block geliyor.
Nerede onun o şeyin yarasının yaşadığı yer? Belki oraya gireriz. Girilirse.
Ha, şanslı Lucky Block geldi.
Ne? Ne Lucky Block'u? Steal a Brainrot mu oynuyorsun?
Yok yok. Bak bu. Bitki. Lan sıçan geldi.
Nerede bu şey ya? Aa, kötü bir şey bize geliyor ama geyiğimiz var bizim.
Osman sıçan sınırlıymış.
Yumuşkadan nefret ediyorum. Elin eline ateş et. İniş yaparken hareket etmeyin.
Baby Maroon.
Acıktı karakterimiz. Hemen mamamızı yiyelim. Arkadaşlar bir türlü şey bulamadık. Onun şeyini. Beyzini. O yarasanın.
Aa şey çocuk açılmış yeri. Hemen oradan şeyimizi alalım, sandığımızı. İçeriden.
Bu arada Star
Halil Lili diye biri ölmüş.
neydi ya?
Evet. Ne oynuyorsun sen şu an?
Brawl Stars.
Ha.
Supercell çok çıldırdı bu konularda.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Nasıl oluyor bu? Evet arkadaşlar. Bağlantı kesildi dedi. Oğlum, arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.